Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istedim. Dayanamadım. Yine bir tane daha bir video çekiyorum. Yunus'un Maceraları birinci sezon yedinci bölümü. Bir günde iki bölüm çekmiş olacağız. Ee, bu adamın ismi kim olsun ya bunun? Onlar herkes öldü sanarken ve fakat geri e, geri canlanıyor ve e, bir tane büyü yapacak. Şey ha şey büyüsü. Kafadan salınım o büyüyü de. İsmini unuttum ha. Yunus'u kaçırma büyüsü yapılacak. Yani Yunus'u bayıltacak. Bir şeyler işte yapacak. Biraz şiddete maruz kalacak ama arkadaşlar sakın bunları siz evinizde veya dışarıda arkadaşınıza denemeyin. Bunlar tamamen tamamen bir hayal ürünüdür. Yani böyle bir karakterler asla yok. Ben kendim oynatıyorum. Aslında içinde ben varım, sadece isimlerimizi isimlerimi değiştiriyorum. Gerçek hayatta bunu demeyin. Tamamen bu senaryo hayal ürünüdür. Siz gerçek hayatta denemeyin tabii ki de. Yani katil olmak istemiyorsunuzdur. Olmak isteyen gelsin. <laughs> Şaka şaka. Ha, dur kıyafetlerimizi giyelim. Herkes beni öldü san, herkes beni öldü sanarken ben geri geleceğim. Kafamdaki ara biraz acıtıyor ama neyse. Bir şey olmaz. Ben şöyle bir tane büyü yapayım. Aha. Şöyle bir tane çekti. Ne dediğimi ben de bilmiyorum ama büyümüş. Şunu atalım. Aha. Bu büyü. O evi önümüze koyacağım. Hadi gidelim. Ha, şurada balkondan camdan. Yere de düştük. Yara biraz acıtıyor insanın canını ama olacak o da çünkü hatta kartlara. Şöyle. Hı, iyi olur. Gerçekten biraz belli olur değil mi? Olsun olsun, bir şey olmaz. Neyse. Böyle gidiyor. Şimdi ay pardon, Yunus'u bekleyelim. Buradan ne geç çıktık ya. Ay. Okula da ay eve de geldim. Ne yapacağım acaba? Bugün ödev de yok. Aman iyi zaten. Oh, çantam düştü. Ah, bir koku geliyor ya. Ona bir şeyler oluyor.
<laughs> Şunu sürükleyelim. O benim çocuğuma ne yapıyor? Buraya bak lan. Oğluma böyle karışsam böyle olursun. Neyle? Neyse ay pardon neyse. Yunus iyi misin oğlum? Pardon karıştırdım seni, abinle karıştırdım. Ha pardon Yunus, doğru pardon ismi Yunus'tu. Yunus iyi misin oğlum? Bir şeyin yok değil mi? Bu pis hırsız da var ya. Yeter! Hep bizim evimize hırsız girer mi lan? Lan. Burada bir şey var. Aa, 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 aa. Büyü yapmış. Ben şimdi o büyü var ya. Neyse şu büyü camdan fırlattık ha. Fekan iyi misin oğlum? Ay pardon Yunus iyi misin oğlum? Allah. Heh, oldu. Beyin sarsıntısı yaşıyorum artık. Ve beyin kanaması yaşıyorum. Benden bu kadar. Lan bunun pesti çık. Neyse kurtulduk. Yunus iyi misin evladım? Neresi burası baba? Ay. Oh. Oh. Bu, bu adam üç kere kafasından vurulmuş. Sarı maskeli adam ilk kurşunu galiba şuradan yedi. Sonra buradan yedi kurşunu. Sonra bunu polislerden yedi. Bunu babam sıktı kafasına. Bunu babam sıktı kafasına. Hmm. Çık çık. Allah'tan da kaçırmadım. Oh be! Ne oluyor lan? Yapacağın işin ya. Bilgisayar düştü ve bu koptu. Fare koptu. Zaten bu kopuktu. Bunu da, bu da düştü. Bunu düşürmüşsün. Uf, bilgisayar zaten eski. Takmaya çalışacağım. Ne oldu? Ne diyeceksin? Çık odamdan ya, çık. Of. Bir geldi var ya, her şeyi batırdı be.
Bu da koptu. Ben nasıl yazı yazacağım? Nasıl boşluk bırakacağım ben? Yazı yazarken nasıl boşluk bırakacağım? Of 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 Yunus, of of. Neyse. Daha zor çalışıyor. Ah, kafam gitti. Ya, of. Çalış lan. Bak kırıldı ya. Of of. Şunu kopart. Yunus yüzünden var ya her şey mahvoldu ya. Gitti bildiğin. Neyse. O zaman biraz çalışıyor. Şöyle. Allah kahretsin. Hepsi gitti mouse. Neyse biraz da kullanır. Tamam. İsmin ne diyor? Yazalım hemen. Ne nerede bak? Mert. Ya boşluk şu an burada. Çalış en azından. Mert Emre nokta. Soyadımızı söyleyemiyoruz maalesef. Şey nerede? Soyadımızı da yazalım hemen. Hmm. Yaptık. Mouse gitti ya. Mouse mouse. Hadi lan çalış çalış. Çalış artık, çalış çalış. Çalış. Ay. Git. Tamam hadi hadi. Ay kahretsin. Çalış bilgisayar çalış. Çalış. Çalış çalış çalış. Of Yunus bir geldi var ya. Her şeyi mahvetti ya. Düşürdüm bilgisayarı. Bu kırıldı. Bu kırıldı. Ne mübarekmiş arkadaş. Her şey. Adam geldi bir laf söyledi, her şeyi düşürdü lan. Böyle bir iş mi var ya? Çalış lan. Ya çalış lan. Yeter artık lan. Aha bilgisayar burasını kırdık lan. Ben babama ne diyeceğim oğlum? Bilgisayar. Baba! <gasps> Ne yaptın lan sen? Vah! O bilgisayar o kadar para verdik lan. Bunu sen al lan. Al.
Aa baba vurma. Aa. Hayır, bilgisayarım çatlamış. Tamam baba, vurmayacağım. Mouse'un nerede? Şey baba böyle. O hepsi Yunus'un yüzünden. Yunus yüzünden kırıldı her şey. Bilgisayarda iki bin ondan beri var. Bak çalış artık lan. Çalış lan. Yeter. Yeter lan. Yeter, yeter, yeter. Bu bilgisayardan çalışacağım falan yok. Ne? Kırdım lan. Ben babam şimdi gelirse ne yapacağım? O ticari iş buldum. Dur şu mouse'u kullanmayalım. Dur şunu. Böyle bir içinden geçelim bunu. Ah. Şimdi yapıştırıcı ticari işe koyuldum. Kalemlik burada. Tabii ki de Yunus'un şey kullanacağım. Yapıştırıcısı. Ya nerede oğlum bunun yapıştırıcısı ya? Of of. Mecburen yapıştırıcısını bulamadık. Şimdi bunu nasıl halledebiliriz? Bunu da kırdık. Ay. Tuş söküldü. Şu an bunu satalım. Sonra bunu satacağım. Bazı kırık şey var işte. T gidik. Bir de bu gidik. Hemen satalım. Gel vatandaş gel. İkinci el. İkinci el bilgisayar satıyorum. Hoş geldin abi. Abi şimdi e, bunu şey bunun biraz tadilatı var. Öncelikle bunu abi koyuyorsun. Bunu da abi tabii ki de göstereyim. Şu şekilde yapacaksın. Sonra bunu da işte bir saniye tut, yanlış tutuyormuşum. D harfini istediğin bir yere koy. Sonra bunu da abi boşluk olan bir yere koy. Tamam.
Yani böyle. Yani abi almak ister misin? Fiyatı beş yüz T L abi. Oğlum ben buna beş yüz T L nasıl vereyim lan? Heh. Bu mu? Ben buna beş yüz T L vermem. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ha bir de arkadaşlar, saat şu an yediye on var. Şu an saat on sekiz elli iki, yani yediye on var. Hatta biz onu yedi sayalım. Arkadaşlar sekiz kırk beşte Galatasaray Juventus maçı var. Bugün skor tahmini kaç kaç biter bence? iki bir Juventus alır. Kanala abone olmayı, kanala abone olmayı, like, at, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.